Çok güzel.
Cıncık gibi cıncık.
Ah, evet.
Cıncık cıncık.
Nasıl hava?
Bugün cıncık.
Cıncık gibi cıncık.
Cıncık cıncık hava arkadaşlar. <laughs> Atın, like at.
Like atın, like atın, para atın, dolar atın, ne atıyorsanız atın.
Ha, evet. Patatese bak.
3 kilosu 30 lira.
3 3 kilosu 30 TL. Göster abi, göster abi telefonunu.
Saat gidiyor. Benim telefonumun şarjı iki saat gidiyor.
Al.
İki saat.
Ne yapıyorsun burada?
Biz burada pazarcıyız ablam.
Ne sat arkadaşlar çayımızı içelim.
Çay içiyoruz.
Oh.
Sıcak.
Çileğin tadına bir bakayım nasılmış diye. Pahalı mı fiyatlar teyze?
Güzel mi acaba?
Çok ucuz oğlum vallahi. Pa- Poşet poşet doldurup götür.
Bir tane poşet verir misin?
Nasıl alışverişini istediğini alabildin mi pazardan bugün?
İşte alabildiğim için söylüyorum zaten diyorum ya.
Evet. Evet yani böyle sütü, peynir falan ala, bal alabiliyor musun?
Ya. Oho evimde dolu bidonlarla.
Evet. Nasıl?
Ha, çok güzel.
Fiyatlar nasıl? Pazar fiyatı ilk başta girdin.
Evet.
Normal ama 3 fiyatlar.
Hayır.
Her
Normal değil mi?
Evet, normal, normal.
şey çünkü çok pahalandı o yüzden normal.
Bunu markette alsak ne kadar?
Markette alsam 5 lira.
Orada da aynıdır ama güzel olmaz.
Ve bir de böyle taze değil.
Değil, taze değil.
Yok güzel olmaz.
Pazarınki taze.
Sen şimdi rahat rahat alışverişini istediğini yap.
Alayım mı da?
İstediğini sen sen ne diyorsan. İşler nasıl usta?
İdare eder.
İdare eder mi? Yani bugün başladı iyi mi? Şimdiye kadar iyi mi?
Bu, bu pazar biraz sıkıntılı.
Yoksa daha da ilerleyen zamanda daha mı iyi oluyor?
Yazın daha iyi.
Ha yazın daha iyi.
Şuraya as da.
Kışın yeşillik yazın da güzel.
Evet.
Bir başından sonra düzeliyor.
Oldu. Hayırlı işler sana. Karnabahar tanesi 15 lira.
15 lira.
Çok ucuz ya.
Bir tane 15 abi.
İki tanesi mi 15?
Bu iki tane 15 lira senin.
Hmm, şey tanesi 5 lira.
Brokoli de tane 5 lira.
Brokoli.
Arkadaş ya şu brokolinin tanesi 5 liraymış ya.
Kilosu 8 liraya geliyor.
Ucuz gerçek. Yani şey ben, benim için ucuz.
Yani sana göre bayağı ucuz olması lazım.
Şey için buradaki burada yaşadığın için pahalı mı?
Hayır şu an iyi fiyatı.
Değil mi?
E, tabii iyi.
Gayet iyi yani.
Bir ara evet gerçekten yani.
Düşüşte.
Tam mevsimi zaten o yüzden uygun fiyatlar.
Bir ay sonra.
Çok güzel ya.
Bu iki tanesi mi? İki tanesi bunun.
15 lira abi.
Ha. O Böyle olsa
12 buçuk, 10 versen 20 lira.
olmasın dedim.
Burası bu pazar her çarşamba kuruluyor değil mi buraya?
Buyur abi. Her çarşamba evet. Cumartesi.
Limon nerenin?
10 lira abi buranın.
Nere? Mersin limonu.
Dikenli limon.
Oo turpa bak ya turpa turpa.
Hadi.
Bereket versin.
Sağ olasın. Turpa bak ne kadar güzel ya. Orada bulamıyorum bu turpu gerçekten yok. Pazarda her şey var arkadaşlar.
Her şey var, her şey var.
Ne ararsan var.
Kış yaz aynı.
Aramadığın bile var. Oo lahanaya bak.
Lahanalar.
Şimdi Silifke narıymış şurada. Nara bak abla.
Hmm. Ne kadar nar?
Hayırlı işler usta. Nar ne kadar güzel gözüküyor ya öyle.
Kebenler abi.
Ne neresi?
Silifke keben.
Silifke narı, Keben narı.
Hmm. Hmm.
Çok güzelmiş ya. Al bir tane.
Bir tane.
Kaç para?
Kilosu 15 lira.
Bir tane şöyle.
Bir tane mi abi?
Çilek bile var. Sera çileği mi bu?
Çilek yazın yok ama kışın var.
11 buçuk ablam benim.
Ta- tadına bakabiliyor muyuz bir tane çilek?
Tabii ki şöyle
Ha, ve
Çileğin tadına bir bakayım nasılmış diye. Aroması falan her şey yerinde.
Mis gibi değil mi?
Çok güzel.
meyve her zaman aynı, koku aynı, yaz kış aynı.
Hmm.
Güzel olmaz.
Yazın ki ha, açık tarla.
Açık tarla güzel olur.
Çok güzel ya. Sağ ol sana da. Hadi. Ne kadar büyük bak. Çok güzel.
Bak orada da 5 liraymış tanesi küçük.
Ama şey o.
Hı.
Oo hurmaya bak. Kabak. Kabak alıyor mu?
Kabak bu sene rekor kırdı. Yok kabak almıyor.
Rekor mu kırdı?
He.
Pahalı mı?
Yazdan beri düşmüyor fiyatı.
6 liraymış. 6 lira ve 10 lira.
6 lira da. Ya. Sileyim ben.
Ispanaklara bak nasıl canlı duruyor.
Sil de tam.
Çorap alır mısınız abi?
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Çok güzel.
Çorap, çakmak.
Sağ ol.
Şuranın bak.
Kolay gelsin.
Nereye takıyordum bunu?
Ne güzel biberler ya. Abla biber almıyor mu? Düştü mü? Bir şey olmaz.
Arabam kaldı orada. Ne kadar biber?
20 lira.
Hı. Ha, bu domates güzel.
Ha güzel mi?
Ya domates güzel bu.
Hı.
Ay mis gibi de kokuyor ha dayı.
Bakayım.
Şundan alayım.
Değil mi?
Oo.
Kokusu ne kadar güzel.
Bak şu güzel bu.
Gerçekten tam domates kokuyor. Hayırdır? Dışarıdan mı büyü yetişiyor?
Vallahi ben bakmıyorum buraya. Namaz kılmaya gitti.
Organik yazıyor doğru mu?
Hani doğru.
Salatalık almama gerek var mı? Yok.
Şöyle bakayım. Böyle yapınca bakalım küt yapacak mı değil mi?
Şöyle 25 lira.
Yaptı.
Ha yaptı.
Yeter, yeter, yeter.
Tadına bakalım bir. Hmm.
Çok olmazsa.
Sulu sulu böyle var ya çok
Nasıl lezzetli mi?
Ha.
güzel. Alıyor musun?
Salatalık mı? Yok ya, almayın.
Hmm. Hı?
Yok, salatalık almayın.
Bunun yedik ama parasını al.
Güzel olsun.
Ben de şu küçükler çıkarsa böyle olursa ondan alıyorum kahvaltıya yoksa yemiyor onları.
He. Hı. Ama güzelmiş.
Ha.
Hmm.
Çat etti kırınca.
Valla pazar alışverişi şu ana kadar güzel gidiyor. Hayırlısı. Burada da portakallar var. Kanlı sulu greyfurt, portakal,
Greyfurt var, limon var,
mandalina.
mandalina var.
Bu biber. Süs biberi. Ha bu biber.
Çok güzel biberlermiş baksana.
Bu biber fena değil bakın biber. Ha bunlardan alayım biraz. Bu, bu güzel oluyor.
Hı, al.
Şunu.
Şey gibi sanki değil mi? Bozma gibi aynı.
He bozma gibi.
Kolay gelsin.
Onun için bu
Çıtır çıtır.
Senin tezgahı çekiyorum videoya. Fasulye de çıkmış. Ne?
fasulye var zaten.
Sırık fasulye. Ay- Sırık ayşe fasulye.
Sırık Ayşe.
Nereden geliyor fasulye usta? Tarsus'tan geliyor. Serada mı yetişmiş değil mi? Serada.
Ha biber yeter bu kadar. Biberler
Nasıl işler iyi mi?
bir, bir tartar mısın bunu?
Değil mi? Şikayetçiyiz yani.
He. Eskiden daha çok mu satıyordunuz?
Eskiden daha iyiydi. Gittikçe iş bozuluyor.
Pahalandı biraz değil mi? Pahalı alıyorsun, sen de pahalı satıyorsun.
Ne kadar?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk.
Koyayım içine.
Evet, ver ver isim.
Gerçekten de pazar öyle canlı pazar değil ha. Eskiden daha kalabalık oluyordu.
Hı hı. Şimdi bu saatte böyle. Akşam bir.
Öyle mi?
Saat dört, dört gibi falan
Akşam üzeri saat dört gibi
O zaman biraz ucuzluyor mu? Değişiyor mu?
fiyatlar.
alışkanlık ya herkesin.
Bazı bazı şeylerde
Aslında fiyat düşünmüyorlar. Alışkanlık.
bazı şeylerin fiyatları düşüyor o zaman.
Tezik değil mi?
Mandalina ne kadarmış ki?
He?
Sardım bile daha.
Ne kadar?
Ha.
Ee, bir tencere var evde gel yiyelim.
Mandalina.
Aa, peynirci. Peynir lazım değil mi? Hoş bulduk. Hem çekiyoruz hem alışveriş yapıyoruz. Sıkıntı var mı? Nereden geliyor ürünler abi?
Ürünlerimiz Karaman, Konya, Ereğli, peynir kurtlarımız,
Evet.
Peynirler ne kadar?
imalatımız. Onun kilosu ablacığım 130 lira.
Ne kadar?
Usta yufka taze mi?
130. Bu nerenin peyniri?
Ben anlamıyorum. Anlamadım soruyorum. Olcay yufka nasıl?
Maraş'ın.
Ha, tamam o zaman dükkana gelir.
Tamam ben ben bulurum orayı. Dükkan mı var orada? Gelirim oradan alırım ben. Bak tulum peyniri herhalde bu.
He, o tulum peyniri. Bir bak
La
Neyin tulumu?
tadına.
Neyin tulumu bu? Nerenin yani?
bana bana göre güzel.
Lezzetli peynir. Onda üstü de var yani.
Al al.
Yağlıymış ama ha.
He.
Yağlı.
Bunlar, o da mı tulum? Hı hı. Yok. Adam kilosu ne kadar bunun?
Al al ben.
100, 100 lira sayayım ablacığım.
Al al.
120 lira satıyoruz.
E, yarım kilo alın.
Hemşeriymişiz.
Sen iki tane yarım kilo ver.
Hemşeri ise. Hemşeri çıktı.
Çekirdeğini takayım abi.
O verdiği çökelek mi ne ya?
He.
Tulum peyniri mi?
He, tulum peyniri.
Hı hı.
Yağlıymış bayağı.
He, güzel ama. Bak ben kopardım.
Bu da Urfa peyniri mi ne?
Çalışıyoruz da işin gelişi olsun.
Siz cumartesi pazarına duruyorsunuz değil mi? Cumartesi pazarına duruyorlar.
Bilmiyorum.
Orada da gördüm ya.
10 kilo çökelek geliyor gele gele abi.
He, orada herhalde. O tarafta şeyde. Yok cumartesi pazardan alışveriş yaptım da biliyorum.
Çökelek mi usta bu?
Çökelek.
Ne kadar kilosu?
Bunun kilosu 60 lira, o da 50 lira var.
Ee, evet.
Bu da çok güzel Hatay'ın. Hanımefendiye her hafta veririm yani.
Çökelek de çok güzelmiş ha. Hmm.
O zaman yarım kilo da çökelek alayım.
İkisinden de al.
Ee, karıştırırsın öyle yaparsın.
Valla bilmiyorum yüz mü dedi ne dedi?
Yüz dedi herhalde.
Ayaklarına sağlık.
Yüz mü dedi?
Nasıl zeytin?
Güzel güzel.
Şöyle bir şöyle kenardan şey yap da ver de.
İki tane yarım mı olsun efendim?
He iki tane.
Merhaba kardeş. Ne satıyorsun pazarda? Elma satıyorsun. Nereden geliyor elma?
Niğde.
Niğde'den.
Aynen.
Kaç para kilosu?
10 lira.
Yok çuval.
10 lira pahalı bir şey değil elma için.
Ya normal. Aldım 11 12 lira.
Nasıl sulu mu elma?
Elmanın sen sıra.
Şimdi poşetle ya.
Sen pazarın çaycısı mısın? Birer tane çay, birer tane çay şey yapalım içelim abi ya.
Dayıya bir çay ısmarla. Dayıya çay.
Niye güldü? Hı?
Allah yardımcı olacağım da kusura
Ondan sonra niye güldün?
Açık açık çay.
bakmayın hanımefendi.
Çayın açık mı demli mi?
Buyurun arkadaş yardımcı olsun işim var.
Dayı açık da yapıyor, demir de yapıyor.
Çay
Ya bir an sanki ısmarla diyecek misin ne?
Kim? Ben de ısmarla.
ben ıs- ben ısmarlıyorum sana.
Ben dayı, dayı da öyle
He.
Sana ben ısmarlıyorum.
Yo yo dayı biz ısmarlıyoruz.
diyecekmiş ne?
Yo dayı yo bize öyle bir şey olmaz.
Yok ben sana ısmarlıyorum.
Sen burada bizim
Ben sana ısmarlıyorum.
Ha, bir kilo
misafirimizsin.
Yok ben sana ısmarlıyorum.
çökelikten ver.
O en sevdiğim.
Ne kadar? İki, iki çay? İki çay.
Önce çayınızı alın biz
Yo yo alma.
İki.
hallederiz.
Alırım alırım. Sen, sen koy oraya.
Kendi aramızda hallederiz.
Hı.
Ya boş şey yarım çay içinde.
Yusuf.
Oh.
Bir tane çay getirir misin
Dayı verme dayı.
Dostum dostum.
abicim?
Abi iki tane çay tek başıma olduğum için getiririm.
Abi bak biz bir saattir çay bekliyoruz
Şöyle çayımızı içecek arkadaşlar çayımızı içelim.
Çay içiyoruz.
Oh.
Sıcak.
Mersinli misin? Burada mı büyüdün?
Ben Mersin buradan oturuyorum.
Ama memleket esas Siirtlisin he.
Siirt.
Pazar işi yapıyorsun.
Aynen.
Nasıl memnun musun?
Çok şükür.
Son zamanlarda insanlar pek memnun değiller.
Ha, şu tulumlar güzel,
Ya öyle de buna da şükür.
Yani bunu bulamayan da var diyorsun.
Bitlis tulumu. Bu Bitlis tulumu güzel.
Aynen.
Evet. Çay güzelmiş ha eline sağlık.
Afiyet olsun can olsun benim
Çaycısı var, yemekçisi var mı bu pazarın?
Yok biz önceden alıyorduk bundan da.
Yemekçisi vardı gitti.
Gitti mi?
Yapamadı.
Ha artık yok yani.
Yok.
Yani bu arkadaşlar dayanamıyor yemek.
Ben ben geleyim.
Hı.
Hanımefendi
Bir, bir taplama yaptırayım şuraya geleyim.
Süper olur gel.
bu keçi yediğiniz.
Usta sen ne satıyordun?
Ben yufka satıyorum.
Güzel tam tam peynir
Yufka satıyordun. Yufka nasıl oluyor ya?
Bunlar keçi abi.
Ya yufka basit abi. Onunla su tuz maddesi başka bir şey yok.
tam peynir tadı geliyor.
Gerçekten mi? Hani bazıları sı- meslek sırrı falan diyor ya.
Yani
Ben evde yapamaz mıyım?
yok abi yok. Abi meslek sırrı artık eskide kaldı. Şimdi her şey teknoloji gelişmiş. Makinesi var abi sadece izliyorsun.
Yufka kaç para?
Yufka 35 TL kilosu.
Kilosu.
Evet 5 yaprak.
Bir, bir kiloda beş, beş tane şey var. Ek.
5 yaprak.
Beş yaprak. Beş tane kocaman yani değil mi?
Evet kocaman abi.
Nasıl peki unlara un zam geldi mi ona falan?
Her gün zam geliyor.
Geçen sene kaç paraydı? Sen, sen kaça satıyordun geçen sene?
Geçen sene 12,5'a satıyordum işte.
Tahin ne kadar?
Kilosunu.
Evet.
Şimdi 35.
Şimdi 35 evet.
Peki unu kaç alıyordun geçen sene?
Geçen sene 85'e alıyordum onu.
85. Şimdi kilo torbası mı?
85'te 100 arası şimdi a- 630. Evet 50 kilo.
Ne? 85'ten gözüm açıldı valla.
85'te evet, 635 TL.
Kaç? Şaka yapıyorsun.
Yok vallahi gerçek.
Nasıl bir fiyat artışı bu böyle ya?
Ya işte böyle.
Burada lak lak yapacağını üstüne şey geçirebilirdin ama.
Gerçekten ha. Sen hiç zam yapmamışsın o zaman.
Ne yapayım abi?
Adama çay verdin zaten. Adam
Aldınız mı?
Aldım.
E ben niye içmiyorum?
Salça, salça kendim yapıyorum.
Yani salçamız orijinal ama.
Ev salçası mı?
He.
Salçası.
Ne domates mi? Biber?
Domates de var da acı biber var.
Kaça veriyorsun biberi?
Biber 100 lira.
100 lira. Yok ben kendim yapayım bunu.
Abi bunun kilosu ne kadar?
Ha. He. Buranın pazarı meşhur.
Abla sen kaç yıldır ev hanımısın?
Bura. Ben 58 yıldır.
58 mi
58 yıldır.
Ben 48 yıldır.
48 yıl mı anne?
Ay şaşırdım.
48 yıldır ev hanımısın.
Şaşırdım evet. 63 yaşındayım.
Hiç göstermiyorsun valla.
Vallahi teşekkür ederim canım benim.
Şimdi izleyenler izleyenler diyecekler bu nasıl 63 yaş diyecekler.
Teşekkür ederim. Ha, bak, bak burada
Evet.
63 yaşındayım. Başka ne var? 48 yıldır. Doğru.
Patlıcan 15 herhalde. Patlıcan 15 mi? Lazım mı?
Yok. Var evde.
15. Biberler 20. Ondan sonra bu domates 15 TL.
Geçen gün aldım da yok. Hı.
Isvicre de çok pahalı ya. 5 5 frank düşün çarp kaç yapıyor. Şu yeşilliğin güzelliğine bak ya.
Ben bu iki hafta önce geleydim patlıcan 5 liraydı kilosu.
Çok güzel. Öyle mi?
Evet. 5 liraydı.
Şu turpu biz bulamıyoruz bak orada. Bu turp orada yok. Bu Kadirli turpu bu. Tabii biliyorum. Kadirli turpu. Çok güzel olur o. Patatese bak.
3 kilosu 30 lira.
3, 3 kilosu 30 TL.
Patates 3 kilosu 30 lira.
Ucu. He.
3 kilosu 30 lira, kilosu 10 lira ama oradan seçtiği zaman aynısını vermiyor.
10 lira. He, sen bilirsin.
He.
Sen ne yapıyorsun Olcay?
Ben de işte böyle geziniyorum. Sizinle beraber takılıyorum bugün.
Evet.
İyi.
Efendim teyze.
Çekin de başımızdakiler görsün bari.
Ne, neyi, neyi görsünler?
Mandalina ne kadar?
Aha bu fiyatları çok ucuz oğlum vallahi.
Pahalı mı fiyatlar teyze?
Pa- Poşet poşet doldurup götür.
Bir tane poşet verin.
Nasıl alışverişini istediğini alabildin mi pazardan bugün?
İşte alabildiğim için söylüyorum zaten diyorum ya.
Evet. Evet yani böyle sütü, peynir falan ala, bal alabiliyor musun?
Oho evimde dolu bidonlarla.
Evet.
Gramı bulamıyor.
Geçer geçer. Bugünler de geçecek inşallah.
Vallahi biraz zor geçer o.
Ne var mandalina mı var?
Burada mandalina.
Nasıl mandalina güzel mi?
Mandalina güzel.
Ucuzmuş ya mandalina. E tabi burası Mersin Narenciye Narenciye'nin başkenti.
He.
Merhaba baba yiğit. Ne yapıyorsun burada?
Merhaba abi. Biz burada pazarcıyız abi.
Ne satıyorsun?
Benden ne var?
Mandalina. Şu, şu tezgah mı senin?
5 liraymış.
Evet.
Bu tezgah da mı senin?
Lazımsa al.
Evet abi o da bizim.
Çok güzel biberlerin varmış ya.
Evet abi kalite.
Nasıl fiyatlar nasıl bu sene?
Bu sene fiyatlar çok güzel.
Değil mi?
Allah Allah daha bozulmasın.
Gerçekten ucuz değil mi? Biraz ucuzladı değil mi?
Çok ucuz. Çok ucuz. Mesela buradan çok ucuz.
Ne kadar? Ha?
Evet.
Git İstanbul'a biber 30 lira 35 lira.
Öyle mi? Burada kaç para?
Burada 12 liraya.
12 lira şöyle yemyeşil biber arkadaşlar. İnsanın şöyle yiyesi geliyor ya. Acı mı bunlar ya?
Tatlı.
Tatlı. Turşuluk mu ne bunlar?
Yok bunlar yemelik.
İsim neydi?
Ben ismim Barış.
Barış. Barış çok memnun oldum.
Ben
Tadı güzel değil mi?
Güzel.
Tadı güzel.
Pazar yavaş yavaş doluyor. Çanta yavaş yavaş doluyor.
He.
Ha burada zencefil varmış. Yer elması mı?
He.
Buyurun hoş geldiniz.
Evet, sana şey
Öyle mi? Hayırlı işler.
Hocam hoş geldiniz hocam nasılsınız? Çay ikram edeyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
zence zencefil.
İçtim şimdi içtim. Arkadaşlar ikram ettiler. Sağ ol.
Amcaoğlu yeşillik gel. Bizde her şey var.
Neresi burası?
Amcaoğlu yeşillik. Bize bir şey yap tanıt ya müşteri gelsin.
Amcaoğlu Yeşillik Mehmet Şirin.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bakın burada şeyler şuraya bak ya.
Her çeşit var. Vallahi abi ya
Yarım saat önce mi topladın bunu ya?
Kuzu kulağı değil mi bu?
taze geliyor evet kuzu kulağı.
Yarım saat önce toplanmış bak bak.
Abi ne alsa bugün bedava abiye. Çünkü reklamımızı yapıyor.
Bak. Şuraya bak şuraya. Bu kuzu kulağı mı?
Evet kuzu kulağı. Bir havuç ver mesela hocam. Güzel, güzel bir havuç vereyim sana.
Çok güzel ya.
Çay, çaydan daha güzel.
Havuça bak havuça.
Bu Hatay havucu ha.
Havuça bak.
Hatay Kırıkhan.
Kırıkhan havucu mu?
Evet. Yeni mahsul.
Kaç para havuç?
10 lira.
Para değil ya.
Ha.
Şimdi arkadaşlar amcaoğlu yeşillik havucun tadına bak dedi. Bir bakalım bakalım havucun tadı nasılmış.
Şeker mi?
Hmm.
Buyurun. Yarın mesela e, Yenişehir Kaymakamı buradayız. Yarın.
Evet. Haftada kaç gün pazara çıkıyorsun sen?
Her gün var.
Her gün çıkıyorsun.
Evet. Yenişehir bölgesinde var.
Mersin dediğim Mersin bölgesinde.
Evet, Mersin Yeniş, Yenişehir bölgesi.
Her gün pazar var.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Saygılar, hürmetler abicim.
Hayırlı işler.
Çok güzel, çok güzel ürünleriniz var. Çok güzel.
Şöyle küçüğünden bir alak ya.
Anamur muzu mu?
Anam mı?
Ne kadar kilosu?
15.
15 lira.
Şundan kestirebilirsin. Ne kadar dedi?
15.
13 liraymış burada.
2, 2 kilo çilek 25 hadi. Kilo 13 2 kilo 25.
Hı.
Acar'a gönder Acar yesin.
He.
Zoomla zoomla.
Yo yo. Es.
Ama keşke bunu alsam hepsini paylaşırdık muzu.
Abi ben üçkağıtçı değilim ben.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim.
En aslan pazarı benim.
Pa- pazarda senin yanlış yapma şansın var mı?
Ne kadar güzel.
Yok.
Yok değil mi?
Valla.
Yok.
Müşteri gelir mi bir daha?
Gelir.
Gelmez. Yok yanlış yapsan.
Pazar tarihinin en üçkağıtçı adamı.
Öyle mi? Niye ne yapıyor?
Ama bak bu da burada ben de buradayım. Sor- Sorun bakın.
Hmm.
Hadi ay kim yanlış? Siz yanlışsınız. Ben yanlış değilim.
Şimdi doğru yapıyor.
Güzelmiş kız çilek.
Kameraların önünde doğru yapıyor şimdi.
Ne?
Babayı tadına baktırmadın.
Tadına bakacağım abi.
İşte bak üçkağıtçıdır ya dayı
Tadına baktırma. Tadına baktırmadın.
Abi bize yedirmesi serbest.
Böyle bir bize Ali Cengiz oyunu mu yaptı? Ne yaptın acaba?
Arkasını çek dayı bir de önünü çek dayı.
Bir tane poşet alabilir miyiz?
Biz yediriyoruz abi.
Niye buradan alıp bir tane kesmedin?
Biz yediriyoruz abi. Bak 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 reklam yapıyoruz bak.
Bak gördün mü?
Bak enişte burada bak enişte.
Denettiriyor bak bak. Şimdi esnaf, pazar esnafı diyor ki tadına bakmadan gitme. Tadına bakmadan satın alma. Değil mi? Tadına bakıyorum.
Hangi üçkağıtçı dayı bu? İşkelçilik yok. Ancak Melban işkelçidir.
Oo. Gerçekten çok
Dayının kanalı var ya.
Gerçekten çok güzelmiş.
Aa beraber.
Ya geliyorum. Evet baba yiğit. Hayırlı işler.
Sağ ol babam benim.
Ne bu? Dolmalık biber mi?
He abim benim.
Vallahi var ya pırıl pırıl. Abla bir dolma yapsan da yesek ya gitmeden ya.
Vallahi yapayım.
He? Yani vallahi benim canım dolma çekti şimdi.
Tamam.
Bak bu baba yiğitten dolmaları seç, biberleri.
Bu biberin kilosu yerinde 14 lira
Sende kaç para?
10 TL.
10 TL.
Sudan ucuz ya.
Ben olmasam bile taş kalır diyorlar.
Vallahi sen, iyi ki sen varsın.
Hı hı.
Vallahi ucuz.
Tatlı, tatlı, tatlı.
Tatlı biber. Biberler çok güzelmiş.
Şöyle abla bir dolma yap da senin eline bir dolma yiyelim ya.
Vallahi iyi ya. Yapayım da ye.
Ye baba 2 kilo da et alırız abi Allah'ın izniyle.
Nerenin biberi?
Abi bu kazanlı biberi.
Kazan Mersin yani.
Tabi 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 abim ben.
Oo, şimdi daha çok canım çekti vallahi Mersin deyince.
Abi çıtır çıtır beğenmezsen geri getir baba.
Tamam. Geri niye getireceğim canım? Bakayım.
Sen ne yapıyorsun?
Çıkart telefonunu. Çıkart telefonunu. Heh, bak.
iPhone görünmeli.
Al. Telefon soran o o Almancı yaşlı amcalar bakın adam arkadaşın telefonu çalıştığı halde. Evet alın size telefon.
En baba telefon.
Evet. Yok hani diyor ya telefonunu göster. Al gösterdi adam.
Şarjı da 2 saat gidiyor.
Göster abi. Göster abi telefonunu.
Benim telefonumun şarjı 2 saat gidiyor.
Al.
İki saat.
Sen niye 10 bin 20 binlik telefon alamıyorsun? Almıyorsun?
Oo, ben rüyamda 20 bin lira görmedim abi.
<laughs>
Al bir kilo fazla bir kilo. Sıkıntı yok.
Bir kilo.
Bizde sıkıntı yok.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Bizde sıkıntı yok. Afiyet olsun baba. 10 lira. Bir çay parası.
Hayır. Evet. Evet bir çay parası.
Abi Allah'ını severim seni ha.
He, bir kilo.
Hadi.
10 lira baba.
Hadi sana kolay gelsin.
Doğu,
Sağ ol.
Bol kazançlar.
Ulusoy Kinik.
Evet.
he, doğulu insanların gönlü gözü toktur zaten.
YouTube'a devam. Ee, şey olmayı da unutmayın.
Abone olmayı.
Abone
Doğu da.
Like, like atın, like at.
olmayı unutmayın. Like atın, like atın, para atın, dolar atın, ne yapıyorsanız atın.
Ha, evet.
Allah'ına
Hadi sana hayırlı işler, bol kazançlar.
Hadi hay hayırlı işler.
Vay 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 yerli domatese bak ya.
İçi et et, kes kes bitmez.
Köy domatesi.
Baksana şuna.
Alem Usta kral baba. Alem Usta kral benim baba.
Evet ya.
Cevizin güzelliğine bak cevizin. Yeni mahsul mü ceviz?
Abi.
Çok güzel ya. Şuraya bak sen.
Buyurun ha.
Vay. Bir tane alsak tadı.
Tabii.
Ceviz kaça?
Bak bu onun ikidir. Soruyorum.
Ne kadar kilosu kabuklu?
80 lira.
80.
Boş olayı yok.
Öyle olursa kaç para?
Böyle 200 lira abi. Kendi kırarsan 160'a mal oluyor.
Kendiniz biliyorsunuz.
Ne kadar ceviz?
80 değil mi? Güzelmiş.
80 lira. Çok güzel ceviz.
Hı hı, çok güzel al al.
Boş olayı da yok abi.
Boş yok.
Kilo verdim.
Bizim üzümler ne oldu baba yiğit?
50 liralık olsun mu?
Yok olsun hadi 10 lira olur.
Dolduruyor mu? Ay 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 ay. Şu ne? Alışverişini yaptın mı? Alacağını aldın mı? Oh ne güzel.
Alışverişimi yaptım. Her şeyimi aldım. Çok güzel.
Ondan sonra şimdi
Şimdi de ne yapacağız?
gideceğiz.
Gideceğiz şimdi de. Evet.
<laughs> Gideceğiz.
Tamam. Gideceğiz.
Dolma yapıyor mu?
Dolma yapacağım. Dolma yapacağım. Dolma yiyeceğiz. He, bu hardal.
Şu ne? Abla bu ne?
Bunu ben bilmiyorum. Bu ne? Bu
Bu ne teresiydi?
Yemlik mi ne?
Yok bu tere değil.
Şu su teresi bak.
O su teresi.
Annem bunu çok topladı rahmetlik.
He.
Suyun kenarından.
Bu dereotu mu? O şey mi yoksa?
Evet abla.
Dereotu değil bu kara sarı kısmı.
Yabani nane değil mi?
Ulusoy bak bak. Tırşık.
Aa evet bu bu güzel. Bu çok güzel.
Çiriş ayrı.
Ağzımızı yaka yaka bunu yerdik yoğurtlu.
He bu bu çok faydalı ha.
Hani şey balık balık da varmış. Gel balık da bak. Burada da balıkçı var.
Büyük, büyük götür, büyük götürsün.
Kolay gelsin ustalar.
Sağ olun, hoş
Biraz görüntü alacağım. Çupra.
Hamsi, dil balığı var.
Bu hamsi. Şimdi fiyatı bu ne kadar?
Hamsi.
Çup, çupra 110.
110 lira.
Hamsi?
80 liraya da çupramız var.
Hamsi ne kadar?
40 lira.
40.
Bu ne? Balığı?
Mercan şurada olta balığı.
Mercan.
Mercan. Ha.
Fiyatı 60.
60 lira.
Ucuz ya vallahi çok ucuz.
Bizde ucuz.
Gerçekten ha.
Yani yok bizde ucuz.
Barbun?
O barbun 150 yukarıda var 80 lira. Ekstra o barbun.
Balık lazım mı? Balık da al istersen.
Bu ne kadar?
Onu oltayla yakalamışlar bak bunları.
Bu ne kadar dedin?
60 lira abla.
Balık lazımsa al.
İşte bu çok kılçıklı ya.
Abla o orijinal mercan, antenli mercan değil. O lezzetli. Kılçık da olmaz ondan.
He.
Hı.
Bembeyaz bir eti var onun.
Mercandan mı alsak? Hangisinden alayım ki?
Sen bilirsin, sen bilirsin.
Bu ne balığı şu? Gümüş.
Hangisini yapar?
Gümüş balığı taze mi acaba?
Gümüş balığı. Bu temizlenmiş ne bu?
Sardalya.
Sardalya. Ondan sonra
Gümüş balığı ne kadar?
80 lira.
Bundan alayım o zaman. Ondan çok ondan çok yedik biz.
bundan mı alacaksın? Ama tanı, tanıdığın balığı al.
O mer- e, gümüş balığını biliyor.
Gümüş
Biliyor musun?
Biliyor. He.
çok güzel. Kılçık
Heh.
Gümüş balığı şey bir de kılçıksız ya o.
yok gümüşü. Kaç kilosun?
Bir kilo. Ama tazelerine koyar.
Görüyorum abla can, can gibi balık.
Taze taze baksana.
Gümüşü biliyorsunuz zaten.
Usta balığın tazeliğini nereden anlarız? Bunu hepsine soruyorum ben.
Balığın, balığın tazeliğini nereden? Gözlerinden.
Gözlerine bakınca anlarız.
Yani 100 liralık yapayım mı abla?
Yap yap.
Bundan komşu hep getiriyordu bana bundan.
He, yakalayıp getiriyordu.
Eniştesi, eniştesi tutuyordu. Hep bana
He.
Şöyle değil mi o getirdikleri?
bedava getiriyordu kadın. He bundan da o.
Orada şimdi ne yapıyor? Nasıl bir işlemden geçiyor?
Çocuk gelir yapar şimdi.
Öyle mi?
Bu da mı mercan? Şu
Temizleyip veriyorsunuz bir de.
Evet evet.
bunun adı ne bu balığın?
O çupra.
Çupra. Ha çupra küçük.
40 lira ablacığım.
Hep bundan getiriyordu bana. Komşu çok lezzetli ama bu balık.
Arkadaşlar balığı buradan alıyorsun. Arkadaş burada sana temizleyip veriyor.
Filiz'in getirdiği balık çok lezzetliydi.
O marulun 150 lira yukarısı 80 lira anne.
Güzel bir hizmet vallahi. Vallahi güzel hizmet.
Kılçıklıydı ama çok lezzetli balık.
Evet.
10 yıldır yapıyoruz.
10 yıldır yapıyorsunuz. Hangi hangi günler buradasınız?
Çarşamba günü.
Diğer günler?
Diğer günler değişiyor abi semtine göre.
He.
Birinci bölge Yenişehir.
Her gün var mı? Neredeyse. Hemen hemen her gün var mı pazar?
Her gün yok abi pazar günleri çalışmıyor.
Nasıl?
Tabii yani Mersin o kadar da şey olmasa yani o diğer e, yerlere göre misal Tarsus, Adana biraz daha fazla balık tüketiyor ama Mersin o kadar balık rağbet
Sardalya ne kadardı? Geçen sene Barış 20'ye alıyordu onu.
Yani Mersin'in
yok.
Güzeldi ama.
dört tarafı deniz ama balık kültürü yok.
E, dört taraf yani e, vallahi nasıl oluyor?
Nasıl oluyor bu?
Yani insanların alım gücü yok.
Daha çok et yiyor ama yok daha çok et yiyorlar mesela.
Evet. E, yani
Adam diyor balık alacağım et alırım diyor.
şimdi etin kilosu da 200 milyon lira olmuş.
Yine arayan olduysa da
Öyle mi?
Evet evet.
Balık onun yanında bayağı ucuza düştü şimdi.
Yani balık şu an sardalyanın kilosunu 40 milyon lira satıyor.
Evet.
Sardalya kırmızı etten daha faydalı.
Etten daha faydalı.
Daha faydalı.
Omega 3 var.
kimse aramamış.
Omega 3 var. Ee, ondan sonra
Tahtalar ne kadar ki? Tahtam yok ya.
yani rahatsız etmez yani et gibi şişirmez insanları.
Yok yok.
Yani balık yedikten 3 saat sonra tekrardan acıkırsın. Şöyle vereyim abla. Hamsi 40 lira ablacığım.
Sağ olasın.
Oldu size hayırlı işler, bol kazançlar. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Oldu hadi hayırlı işler.
Evet, pazarımızı doldurduk.
Pazarımızı doldurduk.
Şimdi balığı da aldık.
Aldık. Balığımızı da aldık.
Arkadaşlar ben şimdi Mersin'de tatilde olduğum için ablamın aslında dolma yapışını çekmek isterdim sizler için, görüntülemek isterdim.
Hı.
Bakalım zaman bulursam gelip çekeceğim.
Çekeceksin.
Dolma nasıl yapılıyor, içine ne koyuyor, sen nasıl yapıyorsun daha doğrusu.
Ben geleceğim de hazır eder.
Tabii. Sen ne zeytinyağlı mı istiyorsun, etli mi istiyorsun?
Ona bakacağım. Eğer yok, evet. Eğer ben etli isterim.
Nasıl istiyorsan etli. Etli güzel olur zaten.
Eğer çekemezsem de videoyu burada sonuçlandırıyorum. Eğer dolmayı çekersek onu da ek yapacağım.
Evet.
Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar abone olmadıysanız lütfen abone olun kanala.
Abone olun, beğenin, yorumlarınızı bekliyoruz.
Beğeniler yapın. Evet.
Teşekkür ederiz şimdiden.
Evet. Sen ne diyorsun?
Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. Mersin'den hoşça kalın arkadaşlar. Ha bu arada Mersin'de hava nasıl bugün?
Çok güzel.
Cıncık gibi cıncık.
Ah, evet.
Cıncık cıncık.
Nasıl hava?
Bugün cıncık.
Cıncık gibi cıncık.
Cıncık cıncık hava arkadaşlar.
Çok güzel hava.
Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.